Geçen hafta bir vesile bir dostumuzun daveti üzerine Palandöken Kayak Merkezi'ne gittim. Orada bir öğle yemeği vardı, ona katıldım. Sağ olsun bir dostumuz, ismini vermeyeyim tabii. Tabii bu arada haliyle takdir edersin ki biz gazeteci yorumcuyuz yani. Gittiğimiz yerle ilgili gözlem yapıyoruz. Derinlemesine gözlem.
Evet abi.
İşte gördüğümüz insanlara, karşılaştıklarımıza Palandöken Kayak Merkezi, Palandöken Kayak Merkezi'nin durumu, doluluk oranı, Palandöken Kayak Merkezi'ne gelen misafirlerin, misafirlerimizin memnuniyeti üzerinden memnun mular, ne düşünüyorsunuz şeklinde sorular da yönelttim.
Evet.
Bir defa öncelikle şunu söyleyeyim. Kayak Merkezi'nin resmi gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen'i tebrik ediyorum. Palandöken Kayak Merkezi her yönüyle Türkiye'de bir numara bir kayak merkezi. Erdal Codur. İnsanların kayağa gelen misafirlerin uçak seferleri hariç.
Evet abi.
Onu bu tarafta tutuyorum. Şunu söyleyeyim. İnsanların kayak merkezi ile ilgili memnuniyetleri zirvede ve kayak merkezimiz dolu. Kayak merkezimize ilgi var. Kayak merkezimizde bir kayak merkezinde olması gereken her şey var. Onun için tekraren söylüyorum. Gerçekten gurur duyulacak bir kayak merkezimiz var ve Türkiye'de değil belki dünyanın sayılı kayak merkezlerinden birisi Palandöken Kayak Merkezi. Bu kadar olumsuz Erdal Codur. Bu kadar umutsuz, bu kadar ekonomisi dar, bu kadar sorunları dağ gibi olan bir şehirde Palandöken'in bize ümit vermesi, umut aşılaması, güzel olması bizi gerçekten sevindiriyor ve ben bununla bir Erzurumlu olarak gerçekten gurur duyuyorum.
Evet.
Palandöken Kayak Merkezi'ndeki tüm turizm işletmelerini, müdürlerini, yöneticilerini tebrik ediyorum.
Evet.
Gerçekten misafirlerin ağırlanması konusunda mükemmel bir gayret gösteriyorlar. Gerçekten çok güzel işler yapıyorlar. Onun için bununla ilgili de sevincimi, memnuniyetimi belirtmek ve özellikle altını çizmek istiyorum.